Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere PointBlank hilesini göstereceğim. Ee, Point Blank hilelere çok kolay bulunmaz. Yani bulursunuz Point Blank hilesi ama çalışmaz yani. Ben Point Blank oynuyordum ara sıra. Bir site var. E, mucehack nokta net diye. O sitede hep yani Point Blank hileleri hep çalışır. Böyle V H var. Sadece böyle ot duvardan vurma değil, sadece V H var. Böyle kırmızı gösteriyor falan. E, göstereyim dedim. Yani Point Blank oynarken işinize yarar. Bakın gördüğünüz gibi şurada adam gösteriyor mesela. Bakın duvaresi G M olma terörü, G M olma. Size göre iki bomba atma mesela. Ama çok hani G M olunca zaten i-, her istediğiniz silah, istediğiniz kask falan vesaire vesaire alabiliyorsunuz. En iyi bu zaten Game Over H M'ni. En iyisi bu arkadaşlar. Ben bunu indirdim, bunu oynadım. Harbiden istediğim silah alabiliyorum. Rütbemi ayarlayamadım ama istediğim silah alabiliyorum. Öyle yani. Yardımcı olabilsem ne mutlu bana. Çalışmazsa zaten yoruma atarsınız, ben bilgi veririm. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.